Selam arkadaşlar. Yeni bir fonksiyon sorusu için tekrar beraberiz. Yine bu fonksiyon sorumuzda güzel bir ayrıntı içeriyor. Bu ayrıntıya sahip olmanızı isterim. O yüzden de hemen sorunun çözümüne geçeceğim arkadaşlar. Şimdi buradaki ayrıntı ne? Bizim sevgili fonksiyonumuzun birebir ve örten olması. Peki size vermiş olduğum fonksiyon nasıl bir fonksiyon? Öncelikle bir yazayım şuraya tekrar arkadaşlar. Fx eşittir 3x artı 6 bölü 5 eksi ax artı a eksi 2 gibi bir fonksiyon. Şimdi sevgili fonksiyonumuzun birebir ve örten olabilmesi için öncelikle reel sayılarda tamamen tanımlı olması lazım. Tanımlı olabilmesi için size ben kesirli bir fonksiyon verdim. Sevgili paydanın sıfır olmaması lazım. Yani bu kardeşimin sıfır olmaması lazım. Peki nasıl sıfır olamaz? Sıfır olamaması için bir kere aşağıdaki ifade x ifade olmayacak arkadaşlar. Eğer x varsa sonuçta birinci derecede denklemdir ve bir tane kök olacaktır. Yani bizim denklemimiz eğer x içermezse o zaman ne olacaktır? Birinci denklem olmadığı için hiçbir şekilde sıfıra da eşit olmayacaktır. Tabii devamındaki sabit sayı sıfır değilse. O zaman benim aradığım nedir? Şu x'i yok etmek. X'i nasıl yok ederim arkadaşlar? Sevgili 5 eksi a'nın sıfır olması sayesinde. Bu durumda a kardeşimiz ne yapacaktır? 5 olacaktır. A'nın 5 olduğunu biliyorsam yeniden fonksiyonumu bir kez daha yazayım arkadaşlar. Fx eşittir 3x artı 6 bölü ne oldu? 0x yazmaya gerek yok. A'nın yerine de 5 yazdığım için 5 eksi 2'den aşağıdaki kardeşim 3 olacaktır. Yukarıda bir de 3 parantezini alayım. Ne oldu arkadaşlar? O 3 kardeşimiz de geçti gitti. Sevgili fonksiyonum kimmiş? X artı 2'ymiş. Bir kez daha yazayım, görünür olsun. Fx eşittir x artı 2'ymiş. Peki ben size neyi sormuşum? Fonksiyonun tersi 11'i nereye götürür? Yani demek istediğim şey şu. Şuradaki görüntü 11 iken içerideki x nedir diye size sormuşum arkadaşlar. X artı 2 11 ise tabii ki x kardeşimiz de ne olacaktır? 9 olacaktır. Öyleyse aradığımız cevap nedir? Edirne'dir. Umarım buradaki ayrıntıyı da haznemize katmışızdır. Takipte kalın, sağlıkla, keyifle kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.